Normu istenmiş. Çift çizgi konduğu zaman norm diye okunuyor. Ama hesaplarken yine aynı tekniği uygulayacağız. Yani reel ve sanal kısımlarının toplamının karekökü olacak. Tabi şurada tam olarak yazılmamış ama burada bir tane de vektör işareti olması lazım. A vektörünün normu eşittir. Reel kısım eksi 2. Pardon, reel kısım diyorum. Apsis. Apsisi eksi 2. Eksi 2'nin karesi artı ordinatı 4. 4'ün karesi ve bunların toplamının karekökü. Bunu alacağız. Şimdi eksi 2'nin karesini alalım. 4. Eksi 2 ile eksi 2 çarptık 4. 4'ün karesini alıyoruz. 16. Bunun karekökü. İkisini topladık. 20. 20'nin karekökü. Eğer biz 20'nin bir kısmını ya da tamamını kökün dışına almak istiyorsak çarpanlarını ayırmalıyız. 20'yi çarpanlarına ayırırsak şöyle olur. 2 çarpı 2 çarpı 5. 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 5 20. Şimdi kökün dışına alırken şu tekniği uyguluyorduk. Kökün içinde aynı sayıdan iki tane varsa çizip dışarı bir tane yazıyorduk. Tabii karekökse, küp kökse 3 tane çizeceğiz. Eşittir diyorum. Şu iki tane 2'ye karşılık bir tane 2 yazıyorum. İçeride 5 kaldı. Yani sonucumuz 2 kök 5. 5 kökün içinde kalıyor. Sonucumuz 2 kök 5.